Herkese selamlar. Bugün en kral soru ile birlikteyiz. Sorumuza isterseniz bir bakalım. ABC eşkenar üçgen olduğuna göre kral kaç derecedir? Dedim ya, en kral soru. Bizden şuradaki kral açısını istiyor. Başlayalım mı? Haydi bismillah başlayalım. Neyi biliyorduk? ABC eşkenar üçgen olduğunu biliyorduk. Şuradaki üçgen eşkenar üçgen, yani AB, BC, şuradaki AC uzunluğu nasıl eşittir? Şuradaki açı kaç derece? 60 derece. Peki ne yapacaksınız? Nerede kullanacaksınız? Ne işe yarayacak? İzle bak, iyi izle. Ben şuradaki B noktasını R noktası ile birleştiriyorum. Şu B, R'yi gördünüz mü? Ne yaptım? B noktasını R noktası ile birleştirdim. Çok güzel. Peki niye böyle bir şey yaptık? Onu açıklayalım. Ben buradaki açıyı alfa desem, şuradaki açıya alfa desem, şu çembere bakabilir miyiz? Şuradaki çemberde alfa kimdir? Alfa çevre açıdır. Bu alfa çevre açı olduğu için buradaki açı alfa ise gördüğü yay, yani şuradaki yay 2 alfa olur. Şuradaki yay ne oldu? 2 alfa oldu. Aynı çemberde şuradaki K açısı çevre açıdır. Çevre açı gördüğü yayın yarısıdır. Yani yay 2 alfa ise açı alfadır. Buraya kadar tamam mıyız? Harikasınız. Devam ediyoruz. Ben buradaki gariban açıya beta desem, şuradaki açıya beta desem, hangi çemberde? Şuradaki çemberde. Buradaki çemberde beta kimdir? Çevre açıdır. Çevre açı beta ise gördüğü yay, şu kırmızı yay var ya, şuradaki kırmızı yay ne olur? 2 beta olur. Tamam, sıkıntı yok diyorsunuz. Peki şuradaki çemberde şuradaki yay 2 beta olduğu için şuradaki L açısı ne olur? L açısı. Açı gördüğü yayın yarısıdır. Yani burası beta olur. Peki şuradaki üçgen nasıl bir üçgendi? Eşkenar üçgendi. Eşkenar üçgenden dolayı alfa artı beta kaç olur? 60 olur. Yazayım bir kenara. Alfa artı beta eşittir 180 olur mu? Olur. Peki şuradaki kral bir üçgen değil mi? Şuradaki kral üçgenini gördünüz mü? Gördünüz. Bütün üçgenlerde iç açılar toplamı kaç derece? 180 derece. Kral üçgeninde de aynı mı? Valla kral da gelse üçgenlerde iç açılar toplamı 180 derecedir. O halde şuradaki kral açısı, yani şuradaki R açısı ne diyelim? R açısı ne olsun? X olsun. Sonuçta buradaki açı istiyor. O halde şunu söyleyebilirim. Alfa artı beta artı x 180'dir. Kral üçgeninde iç açılarımız alfadır, beta'dır, bir de x'tir.
Alfa, beta, şuradaki x. Bunların toplamı kaç olacak? 180 derece olacak. Alfa artı beta kaçtı? 180. Kim demiş 180? Nereden geldi 180? Öyle bir şey yok. Hemen siz de kandınız değil mi? Bakın ABC eşkenar üçgendir. Eşkenar üçgen olduğu için alfa artı beta kaç olur? 60 olur. Kim bunu buraya yazmışsa yanlış yazmış. Alfa artı beta kaç olur? 60 olur. Niye? Eşkenar üçgenden dolayı. ABC eşkenar üçgen olduğu için şuradaki alfa artı beta 60'tır. Alfa artı beta 60 ise x kaç olur? 120 olur. Çünkü 60 ile 120'nin toplamı 180 olur. Yani şuradaki R açısı, şuradaki kral açı dediğimiz x açısı kaç derece çıktı? 120 derece çıktı. Şıklarda var mı? Cevabımız D şıkkı olur. Bir sonraki soruda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.